Bugün size birkaç tane fıkra anlatacağım. Karnınızı yarılacak fıkralar, tamam mı? Şimdi Türkiye'de iş yapanı sikerler kanunu nereden geliyor biliyor musun? Şimdi Alman, Türk, Fransız bir yarışmaya katılmışlar. 10 dakika içerisinde hem ütü yapılacak hem seks yapılacak. Peki demiş nasıl olacak? İlk Alman başlamış. Demiş ki bizde demiş disiplin her şey demiş. Bizde önce iş yapılır demiş. Ütüyü almış Alman, ütüyü yapmış yapmış. 10 dakika dolmuş. Dağıt diye bir ses gelmiş. Ne oldu? Seks yapamadı. Alman demişler ki işi yaptı, kenarıya geç. Ondan sonra Fransız gelmiş. Fransız demiş ki bizde demiş seks demiş. Biz önce seks yaparız. Başlamış Fransız seks yapmaya. Yapmış yapmış tam ütüye gelmiş. Dağıt düdük çalmış. Ne oldu? Şimdi Türkiye gelmiş. Türk geçmiş. Al demiş şu ütüyü kadın eline. Ütüyü almış eline. Ütüle demiş. Ütüle bir yandan da sikermiş kadını, tamam mı? Kadın demiş ki ondan sonra Türk demiş. Bizde demiş iş yapanı sikeriz arkadaş demiş. Biz ikisini birden yaparız. Yani Türkiye'de iş yapanı sikerler. Bu birinci fıkramız. İkinci fıkramız. Şimdi iki tane top var. İkisi arkadan vurdurmaya meyilli, tamam mı? İkisinin de götü kaşınıyor. Böyle geziyorlar falan. İyice götleri kaşınmaya başlıyor. Akşamüstü ne yapalım? Hadi gel birbirimizi sikelim. Hangimiz sikecek ilk? İkisi de top. İkisi de ilk sikmeye yanaşmıyor. Ne yapacağız? Birbirimize soru soracağız. Bilen öbürünü, bilemeyeni siker. Tamam. Ondan sonra ne yapacağız? İşte demiş ki damlarda gezer, miyav miyav eder. Şimdi hemen öbürü bir düşünmüş. Ulan demiş bilsem ben sikeceğim. En iyisi ben bilmiyorum. Kedi demiş. Pardon köpek demiş. Öbürü de şey yapmış. Bildin çapkın bildin demiş. Yani bak fıkralar çok farklı bendekiler. Şimdi bir tane kız baloya gidecek. Neyse baloya gidecekler. Bunlar eğleniyor falan. Annesi diyor ki kıza bak orada biri senin yanına yaklaşırsa kulağına çocuğumuzun ismi ne olacak diye sor diyor. Tamam mı? Kız da tamam diyor. Gidiyorlar. Kız neyse baloda oynuyor, dans ediyor falan. Yanına bir erkek dans ederek geliyor hemen. Ondan sonra diyor ki elinden tutuyor dışarı çıkalım diyor. Kız erkeğin kulağına diyor ki çocuğumuzun ismi ne olacak diyor. Öyle deyince erkek bir afallıyor. Hemen yanından ayrılıyor. 1, 2, 3 erkek derken bir tanesi geliyor hiç ses çıkarmıyor. Elinden tutuyor. Dışarıya götürüyor. Neyse bu başlıyor karıya vurmaya. Vurdukça vurdukça neyse. Kız habire soruyor. Çocuğumuzun ismi ne olacak? Çocuğumuzun ismi ne olacak diye. En son adam işi bitiriyor. Makineye çıkarıyor. Prezervatif çıkarıyor. Sperm içinde şöyle bir düğüm atıyor. Kenarıya atıyor. Diyor ki eğer diyor o çocuk buradan çıksın diyor onun adı David Copperfield olacak diyor. David Copperfield de dünyanın en ünlü sihirbazı. Çin Seddi'den falan geçiyor. Yani diyor ki oradan çıkma ihtimali yok. Çıkarsa diyor David Copperfield olacak diyor. Bizim hikayelerimiz böyle. Daha birçok fıkra anlatırım. Eğer bu videom tutulursa fıkralar bende çok çok böyle duymadığınız fıkralar var yani. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ha bir de size şöyle bir fıkra daha anlatayım. Onu da anlatayım madem gelmişken.
Şimdi Temel'le Dursun Özgürlük Anıtı'nın orada Amerika'da buluşmuşlar. Demişler ki 3 yıl sonra aynı şekilde burada buluşalım. 3 yıl geçmiş aradan. Neyse Temel varmış, üstü başı rezil, pislik, paramparça olmuş Amerika'da. Temel bir gelmiş Dursun'un yanına. Dursun bir bakmış Temel'in yanında 2-3 tane otobüs dolusu manken, kadınlar, para, hış, üstü baş, gram tuvalet. Demiş ki Dursun, Temel demiş bu parayı nasıl yaptın demiş. Ben demiş bir makine buldum. Ne makinesi buldum? Seks makinesi buldum. Nasıl bir makine bu? Bu makineye 5 dolar atıyorsun, makinenin içine katıyorsun. 5 dakikada seni rahatlatıyor, bırakıyor, 5 dolar alıyorsun. Tamam demiş. 3 yıl sonra bu özgürlük anıtında bir daha buluşalım demiş. Tamam demiş Temel. Neyse aradan 3 yıl geçmiş. Bu sefer de Temel erken gelmiş. Gene aynı konvoylar, mankenler falan filan. Tam gidecek. Dursun'dan umudu kesmiş. Derken havada bir uçak görmüş, pankartlar. İşte her yerinde Dursun Holding, Dursun Bey, Ayşik, Dursun bilmem ne. Bu gelmiş. Bir bakmış Dursun Temel'i 5'e katlamış. Demiş ki Temel, Dursun bu parayı nereden buldun? Ben bir iş kurdum demiş. Ne iş kurdun demiş. 5 TL veriyorsun demiş. 5 dolar veriyorsun demiş. Makinenin içine katıyorsun, seni rahatlatıyor demiş. Aynı makineyi ben de buldum ama senin kadar zengin olamadım. Benimki ne demiş? 5 dolar da vermezsen yarrağı bırakmıyor demiş. Bizim Türkler mucit. Anladın mı? Her biri birbirinden mucit. Bir sonraki videomda görüşürüz. Kendine iyi bak.